Zehirli ok kurbağası, insanı zehriyle öldürebilir mi? Gelin öğrenelim. Zehirli ok kurbağası, Anura takımının Orta ve Güney Amerika'da yaşayan bir familyası. yüz yetmiş beş kadar keşfedilmiş türü bulunmaktadır. Dünyanın en zehirli hayvanlarıdır. Bir insan onlara dokunduğunda felç olabilir. Kendisini takip mavi halkalı ahtapotun zehri, siyanürden on bin kat daha güçlü olmasına karşın, zehirli ok kurbağasını yakalayamamıştır. Bu kurbağayı yutan bir insan bir dakikadan az bir zamanda yaşamını yitirir. Batrakotoksin denilen zehri bilinen en etkili zehirden bile iki yüz elli kat güçlüdür. Boyu yalnızca iki virgül beş cm olmasına rağmen, bir insan ona dokunduğu anda, vücuduna dört yüz farklı alkali zehir yayılmaya başlar. Zehir kana karışırsa bir dakika içerisinde öldürebilir. Derisindeki zehir otuz bin fare ya da yüz elli insanı öldürebilecek güçtedir. Bilimciler bu zehri bir sinek ve karınca türünü yemesi nedeniyle derisindeki keselerde ürettiğini keşfetmişlerdir.